Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle saçma ama güldüren dizayn hatalarına bir kez daha bakacağız. Kanalımızın en çok sevilen serilerinden bir tanesi. Ben de gerçekten çok seviyorum. Yani IQ'm düşüyor olabilir ama zaten çok da yüksek <laughs> olduğu da söylenemez. Hızlıca videoya geçelim. Siz de videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın bir de şuradan bir şak diye Instagram adresi çıktı. Buradan da beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü kanala bir şey olduğu zaman, yarın öbürsü gün bir şeyler paylaşacağım zaman haberiniz olur bak. Buradan çıkanı takip edin. Ondan sonra vay efendim ben görmedim, benim haberim olmadı demeyin. Ben baştan uyarıyorum hepinizi ve serice videoya geçiyorum. Parmaklarım da şıklamadı ha. Evet, bismillah, daha ilk fotoğrafımızdan gerçekten çok zeki bir insanın yaptığını ben buradan hissedebiliyorum. Zannediyorum ki bu bir arabayla alakalı otopark, böyle işte bilet aldın verdin makineleri var ya, onu yapmışlar. Eyvallah, buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Onu gitmişler güneş enerjisiyle çalışan bir panele bağlamışlar. Tamam, fikir güzel, mantıklı, yani güneşten yararlanabiliriz. Ama gitmişler koskoca aleti bir güneş görmeyen bodrum gibi bir yere koymuşlar. Ya babacım nasıl güneş görecek şimdi? Bu alet nasıl çalışacak? Yani size soruyorum. Bence bu otopark herhalde 3 gün sonra falan kapanmıştır. Şey demişlerdir ya, o kadar araba geliyor hiç para gelmiyor abi, bunda bir sıkıntı var. Gerçekten ilginç bir dizayn hatası. Bunun ne olduğunu anlamadım. Şu an sizle beraber ilk defa bakıyorum. Ne olduğu konusunda pek bir fikrim yok. Herhalde biblo gibi bir şey ama sıkıntılı bir biblo. Yani gerçekten sıkıntılı. Elinde tavuk tutan bir abla var. Tamam eyvallah. Tavuğu niye sırt üstü tutuyor bebek gibi onu da anlamadım ama. Tavuğun galiba <laughs> bir sıkıntısı var. Ya da galiba ablanın bir sıkıntısı var. Tavuğun suratına bakar mısınız ya böyle. Dorime. Yani ne anlamamız gerekiyor? Hayatımda gördüğüm en gereksiz biblo buydu ya. Aa, ben bunu biliyorum, bu dizayn hatasını ya. Abi ders kitabına dinleyebilirsiniz diye bir şey koymuşlar. Böyle bir ses kaydı gibi bir şey koymuşlar ama gerçekten kitaba koymuşlar ya. Ya ben nasıl nereye tıklayacağım? Ah, aç hadi ses kaydını aç. Dinlemek istiyorum, aç. Yani muhtemelen hoca onun linkini falan verecekti ya da onu kitabın yanında CD olarak vereceklerdi ama böyle salakça bir şey çıkmış ortaya. Pikachu'ya bu yapılmamalıydı ya. Çocukluğumuzun Pikachu'suna bunu yapanları kınıyorum. Her like bir tokat olsun. Bu Pikachu'ya yapılamaz ya. Bu ne abi? Pikachu'yu bir şarj aleti midir bu? Nedir bilmiyorum ama Pikachu'nun ne suçu vardı ya? USB'yi takıyoruz Pikachu'ya. Ne suçu vardı bunun? Çocukken en sevdiğim çizgi filmde ne hale gelmiş? Kurban olurum Pikachu'm ya. Görüp görebileceğiniz en güvenlikli kapı olabilir. Ya gerçi çöp kutularına da neden kapı koydunuz onu da anlamadım. Buradaki çöp konteynerlarını kim çalabilir ki yani? Aranızda mahallesinde çöp konteyneri çalınan var mı? Neyse hadi onu geçtim de çöp konteyneri için kapı yapmışlar ama Alkışlıyorum ya, gerçekten mal ettiniz beni. Zaten maldım, iyice mal oldum ya. Şu an gördüğümüz şey galiba bir çerçeve. Fotoğraflarınızı koymak için bir çerçeve. Home yazıyor, yani canım evim gibi bir böyle bir konsept yapmışlar ama burada bakarsanız homo yazıyor. Yani <laughs> şu E görünmüyor, homo yazıyor. Homo da biliyorsunuz cinsel demek. Yani ufak bir evet sıkıntı yaşanmış. Evet, bir saçma bir şey var. Yani homo e olmuş hatta yani. Homo da değil, homo e. I love homo e. Lütfen şu dizayn hatalarında bir videoda şu tekerlekli sandalyedeki insanları öldürmeye yönelik bir şey görmeyeyim ya. Lütfen yani. Adamların tırmanabilmesi için böyle bir rampa yapmışlar ama sonda ne olacak? Buradan aşağı mı atlasın bu adam? Ya da ne bileyim çıkacağı zaman buraya nasıl çıkabilir abi? Yani hem rampa yapmışsın hem merdiven yapmışsın. Gerçekten bazen içimden çok kötü şeyler söylemek geliyor ama sağ olsun YouTube beni çok sevdiği için yani her an bir telif, bir ihtar atabilir. Bu arada ben size ikinci kanalıma abone olmayı unutmayın demediğimi fark ettim videonun başında. Biliyorsunuz bu ihtar durumlarından gerçekten canım çok sıkıldı. Her an kanal kapanabilir. Her an bir Mert Gültaş bulamayabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına bıraktığım linke ve yorumlara sabitlediğim linkten Mert Gültaş 2 kanalına abone olmayı unutmayın. Yarın öbürsü gün kanala bir şey olursa Allah korusun oradan haberleşeceğiz. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Bir restoranda duvara yapılmış bir görsel görüyoruz da tek sıkıntı şunun boka benzemesi ya. Yani ben bir gittiğim restoranda bunu görmek istemezdim şahsen. Bunu ne olarak koydular bilmiyorum ama bu tamamen boka benziyor. Aa vallahi Türk çıktı lan. Yemin ediyorum Türk. Hatta bunu görmüş olabilir miyiz bir yerde? Herhalde biz bunu başka bir videoda daha gördük. Bakın hatta şu arkada Zara var. Zara buradan bize sponsorluk gönder. Turkish Airlines, Türk Hava Yolları'nın bir reklamını yapıyorlar ama abi yere doğru değil de yukarı doğru olsa daha iyi olmaz mıydı ya? Yani bu Türk Hava Yolları'nın reklam danışanı işte ne bileyim bir ajansı majansı kimse yani bence işini iyi yapamıyor gibime geliyor. Ayrıca burası sanırsam Ankara'da olabilir. Hatta Antares olabilir ya, bakın burası Antares olabilir. Ayıp değil mi lan? <laughs> Süpermen mi? Ayıp değil mi lan? Biz seni böyle bilmezdik. Bu ne bu, musluk falan mı? Tam anlayamadım. Orada da birisi eğilmiş. Herhalde yüzünü yıkıyordur diye düşünüyorum da. Yani yapılabilecek son şeydi ya. Yani neden böyle bir dizayn <laughs> yaptınız ya? Süpermen Bey ne yapıyorsunuz? Ayıp değil mi lan? Bunu bana gönderdiler dizayn hatası diye de arıyorum şu an, dizayn hatasını bulamadım. Adamın şeyi forma numarası 31, onunla alakalı bir şey mi var? Bu sarı dolar yer mi ya acaba?
Adamın ismi, muhtemelen adamın ismi o değil ama bir harf mi eksik görünüyor? Ne oluyor? <laughs> Bir şey oluyor. Tövbe estağfurullah, bunu geç. Evet, sanırım bu pantolonu tasarlayan moda tasarımcı arkadaş kör olmuş olabilir. Yani %99 ihtimal kör olmuştur ya da görmeden yapmış bunu. Hani yırtık modasını anladık. Dizler mizler bacaklarda koca koca yırtıklar oluyor da abi bu kadar da değildi ya. Yani bunu giyeceğine giyme daha iyi. Bir de buna para mı vereceğim? Neremi kapatıyor ki yani? Hadi şunu giydiğimi varsayıyorum. Abi hiçbir yerimi kapatmıyor yani. <laughs> Bunu giyeceğime bir de buna 100-200 lira para vereceğim ha. Bunu giyeceğime çıplak gezerim daha iyi. Bu ne? Window Signs Mobe... Ne diyorsun lan? Abi herhalde yazıyı ters basmışlar. Yani bir reklam bir şey buralarda gibi bir şey diyor ama anlamıyorum ki. Window Signs A Ma Made Made here. Ha, window cam reklamları burada yapılıyor gibi bir şey mi demeye çalışıyor? Ne yapıyor ama burada yapılmadığına eminim ya. Gerçekten yani işiniz buysa bence yapmayın artık. Yani söyleyeceğim çok az şey var artık. Yani bayağıdır da video çekmediğim için biraz hamlamışım, kusura bakmayın. Gerçekten çok güzel olmuş ya bu kapı. Yani düşünsenize kapı çalıyor. Mesela işte Ramazan'da Ramazan davulcusu geliyor. Yani herkes bunu yapar değil mi? Kapıdan bakar böyle delikten. Davulcuysa ses çıkarmayın, para vermeyelim diye yani <laughs> sessiz sessiz gider de. Abi yani zaten gördük yani senin o delikten bakmana ne gerek vardı ki? Böyle bir kapı gerçekten bence çok saçma. Çünkü hırsız gelip şöyle tıklatsa cama zaten cam kırıldı. Kolunu sokar, kapıyı açar, artık hırsız evinizde. Aa, burada reklamla alakalı bir şey var ya. Bir an dedim acaba çakmağı mı yanlış yapmışlar da. Sample text diyor. Bak buraya tekstini yazacaksın diyor. Abi normalde çakmak reklamcısının işte her neyse şu dışını tasarlayan adamın buraya çakmağın adını yazması gerekiyordu. Ama buraya hiçbir şey yazmamış. Böyle çıkartmışlar. Burada Tokai kriket falan yazması gerekiyordu ama buraya yazınızı yazın gibi bir şey kalmış burada. Buna yakın bir şey benim anneannemin evinde de vardı ya gerçekten. Yani tam bunun gibi değildi de abi öyle bir yere koymuşlar ki yani elini yıkadığın an her yer batıyordu. Yani böyle iğrenç bir hayattı ya. Bu lavaboyu oraya koyanın da, o musluğu oraya takanın da, yani bu fotoğrafı çekenin de, bu fotoğrafın bana gelmesinde yardımcı olan internetin de ben tam... Oha abi bunu da yapmazsın herhalde ya. Yani bu kadar salakça bir beyin yapısı ben hayatımda görmedim. Bu boruyu buradan geçirmek için adamlar balkonu kırmışlar ya. Böyle aptalca bir şey olabilir mi ya? Abi yani böyle bu borunun buradan geçmesi gerekiyorsa ne yaparsın? Boruyu böyle yana doğru falan kıvırırsın. Bak şu yana doğru falan kıvırırsın. Yani gidip de balkonu da kırmazsın yani. Çünkü bu beton, bu şey plaka gibi bir şey yani. Bunu bükebilirsin de bunu kırman gerçekten senin beynine Ben niye anlamadım ya buradaki dizayn hatasını? Ben de mi gerizekalıyım acaba? Bu banyo giderinin herhalde çizim hali ki gerçekten harika bir çizim. Yani çok yüksek bir mühendisin çizdiğine eminim de. Burada ne var? Ha, bunu yukarı yapmış lan. İşte salak tabii. İzleyen de salak olunca böyle oluyor. Gitmiş gideri yukarı yapmış. Abi o zaman su nasıl gidecek? Yani su gidemez ki. Yani ben bunu anlamamış olabilirim ama bana bir banyo yaptırıyor olsaydınız bunu da düşünürdüm herhalde. Bunu 3 yaşındaki çocuk da düşünebilir. Biz bu yaşadığımız evi yaptırırken böyle duvara gömmeli bir tuvalet istiyorduk. Yani o klozet kısmı var ya, suyun içinde olduğu hazne kısmı duvarda olsun istiyorduk ama böyle bir şey istememiştik. <laughs> Gerçekten iğrenç bir hayat. Abi yani klozet, bu klozet onun için değil ki yani. Tamam hadi duvara saklamışsınız da şuraya da küçücük bir yer yapmışlar tuşa bassınlar diye. Aa, ben de diyorum burada ne var? Abi sen bu boruyu tamam buradan bükmüşsün. Senin kafana sağlık. Yazık kafana yaz. Abi buradan ne geçecek? Su borusu bu. Buradan su geçemez ki. Yani kaloriferler çalışmaya başladığı an, kazan dairesinden su gelmeye başladığı an ev pert. Her yeri su basar, ben söyleyeyim baştan. Yine başarılı ya gerçekten. Sanki cringe TikTok'lar izlemişim gibi. Yani kimleri kimleri inşaatçı yapıyorlar, kimleri kimleri mühendis yapıyorlar ben anlamadım ki. Koymuşsun ortaya pervaneyi, burada da kiriş var. Kirişi böyle bir de kesmişler kirişi. Yani evin kirişini, işte destekçi şeyini kesmek yerine onu oradan <laughs> kaydırsaydınız daha sağlıklı olmaz mıydı? Yani sırf şu vantilatör rahat dönsün diye bu bina yıkılacak yani. Abi logar logar değil bir kere, bir saniye. Orada logar değil, o komutan logar. Rögar kapağını bu şekil bir şey olmuş ama ne olduğunu da anlamadım. Rögarın üstüne bir platform gelmiş ama sanki platform da kaydırmalı bir platform gibi. Gerçekten anlamadım yani, o kadar saçma bir şey yapmışlar ki ben bile anlamadım ne olduğunu. Evet millet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yine umarım IQ'nuz dipleri görmüştür. Çünkü benim zaten dipteydi, iyice dipleri gördü. Videonun başında da söylediğim gibi ikinci kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Bu kanalıma da abone olmayı unutmayın. Çünkü lafımız geçmiyor YouTube'a. Yani abonemiz az diye bizi sallamıyorlar. Lütfen şu an videoyu izlediğiniz Mert Gültaş kanalına ve açıklama kısmında bulunan Mert Gültaş 2 kanalına lütfen abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz ve bu tarzda daha fazla eğlendirici video istiyorsanız videoya ufak bir yorum yazmanız ve bir tane de like bırakmanız yeterli. Şuradan kanallarımıza abone olabilirsiniz. Şuraya kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.